Efendim, şimdi yola çıktılar.
Hmm. Tamam. Shaurya ve Vicky yarına kadar eve dönmeyecekler.
Yani bu akşam bizim yapacak çok işimiz var.
Mehek ve o evdeki herkes sürekli bizimle oyun oynamaya çalışıyorlar. Bugün öyle bir fırtına koparacağım ki iki ailenin elinden sadece bağırmak gelecek. Şarma ve kan.
Yüce Tanrı'nın izniyle ve Ratan amcanın yardımıyla bugün sefer taslarını ve diğer gerekli araç gereci alabildik.
Evet, şimdi yemekleri teslim etmenin bir yolunu bulmamız gerek.
Bir taksiciyle konuşalım mı?
Hayır yenge. Yemeği kendimiz teslim etmeliyiz yoksa kâr edemeyiz.
Ama yemekleri kim teslim edecek?
Şuna bakın, Ravi ile ben edeceğiz. Başka kim edecek ki? Ama nasıl yapacağız bunu?
Aa, bisikletle.
Evet, güzel fikir. Şöyle yapalım. Dört bisiklet kiralayalım. Ee, abimle ben iki bisikleti süreriz. Ee, peki ya diğer iki bisikleti kim sürecek?
Şey, Gudu'yla Sonu var. Parmit amcanın çocukları. Onların sınavları daha yeni bitti. Sürekli bisikletle geziyorlar zaten. Onlardan rica ederiz. Hem onlara harçlık vermiş oluruz.
Evet, bu da güzel fikir. Gel abi. Şimdilik yemekleri dağıtmak için dört kişi yeterli olur ha?
Şimdi baksanıza, yemekleri yaparız. Paketlemesini de yaparız. Ama yemeği nasıl satacağız? Ha? Bakın düşünsenize, satışların iyi olması için kendimizi tanıtmamız gerekiyor. Yoksa nasıl sipariş alacağız?
Ben zaten sosyal medyada Mehek'in yeni paket servis adında bir sayfa oluşturdum. Fotoğrafları da yüklemeye başladım. Yarın sipariş alabiliriz.
Aa, ama bana kalırsa afiş de yaptırmalıyız. Mahallede reklam yapmamız çok önemli.
Ama bu bisiklet afiş. Bütün bunları almak için parayı nereden bulacağız kızım?
Ben birkaç eski yakın dostumla konuşurum. Belki onlar yardım ederler.
Hayır abla.
Başımızın çaresine bakamadığımız noktada başkalarının yardımını isteriz. Şu anda o kadar çaresiz değiliz. Ben altın küpelerimi veriyorum. Eğer eve biraz bakarsak eminim ufak tefek başka değerli eşyalar da bulabiliriz. Bütün bunları satarak gelecek parayla işe başlayabiliriz.
Teyze, çok yakında ben sana bundan daha büyük altın küpeler hediye edeceğim.
Hadi o zaman herkes arasın. Bulabildiğiniz değerli eşyaları getirin.
Şey, bileziklerimi alabilirsiniz.
Toplantıyı neden saat dokuza koymuşlar ki? Hala hazır değiller.
Abi sorun değil. Şu anda onlara ihtiyacımız var.
Affedersiniz. Bay Sani ne zaman müsait olur?
Bay Sahni şu anda yoğun. Lütfen bekleyin.
Ama randevumuz vardı. Saat dokuzdaydı.
Sorun değil. Biz bekleriz. Gel abi.
Düne kadar bizim elimize bakarlardı. Her gün arayıp toplantı isterlerdi. Ama şimdi biz zor zamanlar geçirince tamamen değişmişler.
Lütfen sakin ol abi. Bence şöyle düşün. Bugün alacağımız ders de bu.
Bu vazoyu evlendiğim gün almıştım. İçine çiçek koymadım. Böyle olmalıymış.
Ravi Lucknow'dan geliyordu. Özel bir günde almıştı.
Bu da benim ilk telefonum. Bu da Mohit'in hoparlörü.
O zaman bütün bunlar bizi birkaç gün götürür.
Peki o zaman e, bunları satıp biz Balimaran'a gidebiliriz. Orada Bay Kalim'in eski bisiklet dükkanından iki bisiklet alırız. Hoşça kalın.
Çok tehlikeli zamanlardan geçiyoruz dostum. Evin erkekleri, evin kadınlarını böyle evde yapayalnız bırakıp dışarı çıkmamalılar. Kim bilir? Sonra, sonra, sonra neler neler olur.
Hanımefendi saat on iki oldu. Üç saattir burada bekliyor. Söylesenize lütfen, Bay Sani nerede?
Aa, size söylemeyi unutmuşum. Beyefendinin saat on ikide bir toplantısı vardı.
Bana bak, ne saçmalıyorsunuz ha? Üç saattir burada bekliyorum. Toplantı sabah saat dokuzdaydı. Sizse gelmiş çıktı diyorsun.
Abi lütfen sakin ol. Bay Sahne ne zaman döner?
Akşama döner efendim. Ayrıca kesin talimat verdi. Telefonla arayarak onu rahatsız edemeyiz.
Beklemek falan istemiyorum. Peki hadi. Gidip başka bir yatırımcı bulalım. Yürü.
Hayır hayır abi, bekleyeceğiz. Lütfen döndüğü zaman haber verin bize.
İlk siparişi alabiliriz. Hazırlıklı olalım.
O yüzden her şeyi düzgünce hazır edelim. Hiçbir malzemede eksiğimiz olmasın ve mutfağı kilere çevirdik, bahçeyi de mutfağa çevirdik.
Ama hala hiç sipariş gelmedi ki.
Birazdan gelir. Ben gidip gaz yağı alayım.
Vücudum bu ihtiyarlıktan kurtulsun, acıdan, ölümden azad olsun. Kimse beni girdiğim savaşlarda mağlup edemesin.
Aa, sen deniz kızlarının kalbini çalan, çalan aşkım benim.
Dünya üzerindeki tartışmasız hakimiyetimin... E, e, sesini alçalt biraz.
Hey sen kitabını okumaya devam et. Ben de müzik dinliyorum. Bundan sana ne?
Evet, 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 işte bu, başardım.
Aa,
Ee, siz ne oynuyorsunuz?
<laughs> Kim bu şimdi? Bu yüksek ses de ne? Başarma kim bu?
kim böyle şarkı söylüyor bu saatte?
Bu insanlara bu saatte böyle şarkı söyletecek neşe nereden geliyor anlamıyorum bir türlü.
Balvant, git bak bakalım kimmiş.
Bu saçmalık da nereden çıktı şimdi? Şimdi bakıyorum.
Hey, müziği kim kapattı?
Biz kapattık. Sakıncası mı var?
Hey! Senin ne işin var burada?
Amcacığım, biz, biz bu müziği burada dinleyeceğiz. Et de yiyeceğiz, kendimize ziyafet de çekeceğiz. Ve burada eğleneceğiz. Ne yapayım? Bu ev benim evim.
Ev senin. Ama şu anda biz burada kiracıyız.
Aman tanrım, şuna bakın. Bana kirayı ödememişken nasıl kiracım oluyorsunuz söyler misin? Tatlım benim. Şu anda siz kiracı falan değilsiniz. Mültecisiniz. Sığınmacı gibi bir şeysiniz. Ve mülteciler bu kadar kibirli olmazlar. Başlarını öne eğer. Eğer başını öne eğmezsen ben sana başını zorla eğmesini göster. Hadi çocuklar, müziği çalın. Bugün bu evi birbirine katacağız. Babaanne ve yengem olsun ve kızı. Herkese dans ettireceğiz.
Ha, Shaurya, merhaba. Siz hala burada mısınız? Çok üzgünüm. Size haber vermeyi unutmuşum. Bana çok güzel bir teklif geldi. O yüzden senin iş fikrine artık yatırım yapamam. Umarım alınmıyorsundur.
Efendim bunu nasıl yapabilirsiniz?
Gayet yapabilirim çünkü ben artık Nikita'nın şirketine yatırım yapıyorum.
Seni öldüreceğim Nikita.
Güvenlik!
Bırak! Bırak, öldüreceğim onu.
Lütfen abi. Abi. Lütfen.
Seni öldüreceğim Nikita.
Tamam abi, sakin ol.
Bırak, bittin sen, duydun mu?
Efendim lütfen.
Karşımda eşkıyalık mı yapıyorsun? Atın şunu dışarı. İtibarım paramparça olacak.
Ne bakıyorsunuz öyle? Müziği açsanıza.
Teyzeciğim lütfen kenara çekil.
Bayım, bunun frenleri falan patlamaz değil mi?
Abi senin bisikletinde bir sorun yok değil mi?
Benimkisi iyi. Sen denedin mi?
Evet, benimki de iyi. İşimizi görür.
O zaman parayı verelim.
Evet, Bay Kalim. Bu iki bisikleti alıyoruz. Bay Kalim, hayır deme. Vereceğimiz parayı kabul et lütfen. Zor dönemdeyiz. Teşekkür ederim Bay Kalim. Teşekkür ederim.
Tamam, hoşça kalın.
Hoşça kal. Ha, hadi ama abi.
Evet.
Öyle bir konuşuyorsun ki gören de yüz yaşındasın sanacak.
Dostum büyüdük artık. Hem ben yarış yapacak yaşı geçtim.
Ama gerçekten çok eğlenceli bir şey değil mi? <laughs>
Çok güzel gerçekten.
Ha, keyifli ama değil mi?
<laughs> bir, bir, bir dakika dur, biri arıyor.
<laughs> Kim arıyor abi?
Kanta arıyor. Bisikletleri aldığımızı ona haber vereyim.
Evet evet konuş.
Alo? Kanta?
Bana bak.
Alo?
Ajay ve Rohit bir anda eve dal.
Alo?
Abi hoparlörü alsana şunu.
Tamam, trafik yüzünden çok gürültü geliyor. Dur telefonu hoparlöre alayım. Evet, alo, söyle.
Beni dinle. Ajay ve Rohit zorla eve girdi.
Sen merak etme, hemen geliyoruz.
Tamam.
Geç hadi şöyle. Hadi yürü.
Abi. Şimdi çocukluğumuzdaki gibi bisiklet sürelim.
Evet.
Kaza yapsak bile boş ver. Hadi gidelim.
Hadi, hadi gidelim. Çekilin, çekilin, çekilin.
Hadi daha hızlı. Hadi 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 hızlı.
Hey ihtiyar, sen kendini çok mu güçlü sanıyorsun ha?
Defolun.
Hadi çekil, çekil hadi.
Hey, ne oldu? Kadınlar şöyle güçlü, böyle güçlü diye konuşup duruyordunuz. Şimdi karşınızda gerçek erkekler görünce ağzınızın payını aldınız. Öyle değil mi? Sizin gibi kadınları her zaman kontrol altında tutmak gerekir. Bugün dışarı çıkmaya çalışırsanız size haddinizi bildiririm. Anladınız mı?
Oh, yüce Tanrım. Kadınlarla çocuklar evde yalnızlar. Lütfen onları sen koru. Hadi daha hızlı gidelim hadi.
Sabırlı ol abi. Sabırlı ol. Yakalayacağız onları.
Kalk.
Bana kalırsa onlardan kira falan almayalım. Kira alacağımıza istediğimiz zaman buraya gelip bir iki saat parti yapalım. Kira parasını almaktan daha eğlenceli olur. Hem eğlenmiş oluruz.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun abi. Hem zaten bu evin kadınları biz kardeşlere çok sıkıntı çıkardılar. Onlara bugün derslerini verelim. Ne dersin? Hah. Ne oldu Sonal? Eskiden sana dokunmam çok hoşuna gidiyordu. Ama artık elimi sürmemden bile iğreniyorsun.
Sakın dokunma bana.
Neden kızıyorsun ki? Senin kocan seni bırakmış zaten. Bu halde yalnız kalmışsın ortada. Ben sana yardımcı oluyorum. Gel benimle, seni kraliçeler gibi yaşatacağım. Pişman olmayacaksın.
Hadi ama Mehek, sen de hiç güzel bir anlaşmadan anlamıyorsun. Bak biliyorsun, hiçbir yere saklanamazsın, kaçamazsın. Neden her şeyi zorlaştırıyorsun ha? Ha? Ne diyeyim? Bugün sen de bize katıl. Söz daha sonra sana bir daha bulaşmayacağım. <laughs> Ne oldu Mehek? Ne oldu? Düşünme bu kadar.
Kes şunu!
Soner!
Kız içeride.
Soner aç kapıyı. Soner aç kapıyı lütfen. Mehek!
Kız evin içinde.
Kapıyı açın lütfen. Lütfen kapıyı açın.
Kapı hele bir açılsın. Onların hepsine göstereceğim. Hele bir kapı açılsın.
Ben emniyet müdürüne bir ulaşayım. O eşkıya ordusunu hapislerde çürüteceğim. Hayattan bezdireceğim. Hayattan bezdireceğim onları. Ah, aşağılık herifler. Hiçbirinin gözünün yaşına bakmayacağım. Hadi açın şu telefonu. Çok acil bir durum bu.
Bay Harish, eğer emniyet müdürüne ulaşamıyorsanız o zaman ofisini aramayı deneyin. Birine haber verin.
Evet, doğruyu söylüyorsun.
Hey, birisi kapıyı açsın yoksa polis çağıracağım. Rohit kapıyı aç. Kapıyı açın. Şuraya, şuraya.
Alo, kimsiniz?
Şuraya ben Çitel teyzenin oğlum. Neredesin sen? Lütfen çabuk buraya gel. Rohit'le Ajay eve girdiler ve saçma sapan şeyler yapıyorlar. Kapı kilitli ve Soner içeride, Mehek de içeride. Lütfen çabuk buraya gel. Lütfen.
Vicky. Vicky hemen eve gitmemiz gerekiyor. Ajay! Mehek, evde kadınlar yalnızlar. Bize ihtiyaçları var Vicky. Hemen yola çıkmamız gerek.
Kimse telefonumu açmıyor.
Abi tamam ama oraya varmamız en az dört saat sürer.
Hayır abi lütfen bir şeyler yapın. Benim kızım içeride.
Aç kapıyı seni alçak!
Sonal, Nehal!
Açın kapıyı.
Açın!
Açın kapıyı. Bir kapıyı açsın.
Hey sen! Eğer olay çıkarırsan tepemin tasını attırırsın.
Hey!
Açın kapıyı!
Hayır abi lütfen bir şeyler yapın.
İçerideler. Aç kapıyı alçak adam! Aç kapıyı!
Açın kapıyı.
Soner aç kapıyı.
Sizin evde merdiven falan var mı?
Evet bizim evde kırık bir merdiven var. Gidin alın.
E, tamam hemen alıp geliyorum.
Açın!
Soner!
Çekil! Eğlenmek istiyorsunuz değil mi? Eğlenmek istiyorsunuz. Gelin, gelin neler yapabileceğinizi gösterin. Hadi! Çok cesursunuz değil mi? Çok cesursunuz. Sana meydan okuyorum. Hayatımızı mahvettin, yine de rahatlamadın değil mi? Bizi herkese rezil etmek mi istiyorsun? Onurumuzla oynamak mı istiyorsun? Gel, sana haddini bildireyim. Hey! Yüce Tanrı'ya yemin ederim eğer bir tek adım daha atarsan buradan cenazen çıkar bugün. Yemin ederim bu evi yakıp küle döndürürüm ve bu hayvanlarla ben de ölürsem umrumda bile olmaz. Ne oldu? Şimdi bana dokunmak istemiyor musun yoksa? Hele bir dene. Benimle evlenmek istiyordun değil mi? Hadi hamleni yap, hadi! Nihal, öne geç. Soner, tut şunu. İşte, alın.
Ah!
Hey, ne yapıyorsun?
Ah! Ah! Hayır!
Geri çekilin. Kaçın hadi.
Bugün burada senin işini bitireceğim. Hepinizi diri diri yakacağım. Hepinizi küle çevireceğim. Genç bir kız mutfakta ateşle oynaya oynaya kadın olur. Bugün bir kadın ateşle neler yapabilir sana göstereceğim. Hadi bakalım, kaçabiliyorsan kaç.
Hey, aç şu kapıyı Mehek. Ne saçmalıyorsun sen? İçeri al bizi.
Kanta, Nehal, Mansi. Ha, kapıyı açın, açın kapıyı. Biri beni dinlesin.
Eğer bana bir şey olursa var ya, annem seni...
Hey! Senin annen senin cesedini bile bulamaz, tamam mı? Küllerini bulur.
Ha, hey!
Kapıyı açın!
Lütfen kapıyı açın.
Bu kız bizi diri diri yakacak.
Yakacak. Yardım edin.
Ne olur, ne olur yardım edin bize.
Kapıyı açın. Lütfen kapıyı açın, yardım edin.
Aklını mı kaçırdın sen? Bak seni uyarıyorum. Uzak dur benden.
Ölmekten korkunca baksana tir tir titriyorsun. Buna rağmen mi beni uyarıyorsun ha?
Göreceksin. Şimdi cayır cayır yanacaksın. Kadınları rahatsız etmeye, onlarla oyun oynamaya bayılıyorsun değil mi? Ha? Seni alçak, alçak iğrenç herif.
Hadi ama Rohit, sen benim yanımda olmak istiyordun değil mi? Ne oldu? Korktun mu? Ha?
Seni utanmaz. Bize dans ettirmek istiyordun değil mi? İzle şimdi. Biz isteyeceğiz, siz karşımızda dans edeceksiniz.
Bak! Tek adım daha atma. Dur, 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 uzak dur. Hey! Benim kılıma bile zarar verirsen seni diri diri yakarım, tamam mı?
Hey! Beni yeterince tehdit ettin. Kaç defa bana zarar verdin. Ama şimdi seni yakıp küle çevirerek yaptıklarının bedelini ödeteceğim sana. Her gün senden eziyet göreceğime seni şimdi öldürürüm daha iyi. Öldürürüm!
Dursana kızım.
Koşun! Hadi gidelim buradan. Koşun gidelim, koşun.
Hadi gel buraya. Neden kaçıyorsun? Gelsene.
Dur canım.
Gel!
Mehek.
Hadi! Hadi!
Dur kızım, yapma.
Hadi gel! Gel!
Mehek sakin ol.
Seni diri diri yakacağım.
Sakin ol kızım.
Ah!
Onları korkuttun.
Ah!
Hepsi kaçtı kızım. Tamam canım, ver. Ver onu bana. Hadi ver. Ver kızım.
Mehek! Aç kapıyı! Sonal! Sonal!
Hey Acı! Mehek! Aç kapıyı! Sonal! Sonal! Hey Acı!
Hadi sakin ol kızım. O eşkıyaların hepsi gitti. Onları korkuttun, kaçtılar.
Hey, kapıyı açın!
Kapıyı açın!
Yenge! Açın kapıyı! Hey kapıyı açın! Kapıyı açın dedim!
Anahtar orada, dışarıda. Onu içeri atın lütfen.
Anahtar mı? Tamam.
Mehek öfkelenip dışarı atmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.